Araf 80 neydi hocam?
Araf 80 aynen çok önemli. Şey bu Lut kavminden önce eşcinsellik.
Ha.
Bu da olur.
Açayım mı?
Aynen. Ya bu benim en favori konum yani. Şunu herkese duyurmak isterim.
Tamam.
Putin geldi yine. Ters ters bakıyor.
Sen bırak onu. Dur. Şu Arapçasından anlıyor musun?
Aynen ben anlıyorum direkt şeyden. Ve Lut'u da kavmine gönderdi. Hatta önce biz mealden bahsedeyim, iddiadan bahsedeyim de. Araf suresinin 80. ayeti arkadaşlar. Ankebut 28'de de bu ifade geçiyor. Lut kavmine dedi ki ey kavmim siz alemlerden hiç kimsenin yapmadığı o çirkin işi yani eşcinselliği mi yapıyorsunuz diye bir ifade geçiyor. Sonraki ayette de işte şey diyor. Siz kadınları bırakıp erkeklere mi yöneliyorsunuz? Yani eşcinsellik mi yapıyorsunuz diyor. İşte burada da şöyle bir hata iddiasında bulunuyor arkadaşlar. Lut kavminden önce eşcinsellik vardı. Ama Kur'an ise yoktu diyerek hata yapmıştır diyorlar. Oysa ki bu ayette Lut kavminden önce eşcinsellik yoktu falan denilmiyor. Ayette Arapçasını isteyenler bakabilir şu anda. Ayette diyor ki ve Lutan ve Lut da iz gale li gavmihi. O kavmine demişti ki ete'tunel fahişete. Siz geliyor musunuz o çirkin işe, o fahişeliğe geliyor musunuz? Me sebegakum biha. Kendisinde alemlerden hiç kimsenin sizi sollamadığı. Burada sebega ifadesi geçiyor. Sebega bir şeyi sollamak, aşırıya gitmek anlamına gelir. Hatta Türkçedeki müsabaka da falan bu kökten gelmiştir. Kur'an'da sebega'nın, evet, Kur'an'da geçmiş olduğu birçok ayet var. Mesela Rahman'ın katında bulunanlar onun önüne geçemezler diye bir ayet var. Sebega kelimesi geçiyor. Ve işte Kur'an'da şey diyor. Nebilerden işte sebeka olanlar, yani öne geçmiş olanları.
Abi bu kadar açıksa niye bu kadar yanlış çeviri var ya?
Yani çeviriler otorite değil ama Tusi de bundan bahsediyor. Yani Tusi, yani ne zaman yazıldı hatırlamıyorum ama yine bir 800 yıllık vardır minimum. En eski tefsirlerden birisi. Tusi de bu ayetin bu anlamda olduğunu zaten belirtiyor. Direkt arkadaşlar sebega kelimesi sollamak anlamına, bir şeyin önüne geçmek anlamına gelir. Yani Lut peygamber aslında kavmine şunu söylüyor.
Yani bir doz aşımı var bunların sapıklıklarında.
Alemle sapıklığa hani aşırıya gitme var.
Bokunu çıkardınız artık diyor. <laughs> Tövbe yarabbim.
Aynen. Yani şey diyor. Alemlerden hiç kimse sizin kadar aşırıya gitmedi. Böyle bir işi yapıyorsunuz diyor. Bir şey daha belirteceğim bu noktada. Bizim demeyeyim daha doğrusu bir tane ateist arkadaş var. Kendisi işte şey yapıyor. Efendim sebega kelimesi Arapça da bilmiyor bu arada. Yok İmam Hatip okudum şöyle böyle falan diyor ama Arapça anlamıyor gram. Sebega tek başına kullanıldığı zaman öne geçmek ama ma sebegakum denildiği zaman bu önceden olmak anlamına gelir diyor. Sallıyor. Çünkü o başta bulunan ma sebegakum, yani ma sebekanın ifadesinin başında olan ma ifadesi olumsuzluktur sadece. Yani onu yaptıysa yapmadı yapar.
Aha.
Ma sebegakum önünüze geçmek.
Kimsenin yapmadığı şey de işte anlamı.
Buna örnek olarak şunu örnek vereceğim. Şimdi motomot aynı ifadenin geçtiği bir metin var. Bir hadis örnek vereceğim. Hani şimdi hadislere inanmak inanmamak o ayrı bir konu ama sonuçta o dönem uydurulduysa bile Araplar o sebega ifadesini ne anlamda kullanmış görüyoruz.
Hadiste şöyle bir ifade geçiyor. Me sebegakum Ebu Bekir'in bikesati salatin. Me sebekakum. Önünüze geçmedi Ebu Bekir bikesati salatin. Namazının çokluğuyla sizin önünüze geçmedi. Kullanmış iş yani Arap bunu bu anlamda kullanmış. Yani bunu şöyle mi çevireceksin? Ebu Bekir namazının çokluğuyla sizden önce olmadı. Ne alaka yani?
Şey bu arada hadis ne manaya geliyor? Hani üzülmeyin Ebu Bekir kadar namaz kılabilirsiniz gibi mi ne?
O şey. Yok onun devamında vardır. Ya devamında şey diyor. Ben kısaca hadisi meal edeyim.
Ha,
Ebu Bekir namazının veya orucunun çokluğuyla sizin önünüze geçmedi. Sizi sollamadı. Onun sizden faziletli olması, hatta fazilet demesi de sebekanın öne geçmek anlamında olduğunu doğruluyor.
anladım.
Kalbinde bulunan şeydi diyor. İmandı yani.
Anladım.
Kısacası yani MSB o hadise dediğim gibi MSB gakum Ebu Bekir'in bi. Sebeka bi geçiyor.
Birebir aynı ifade mi?
Birebir aynı. Gramerde en ufak bir fark yok. Hani en ufak bir fark yok vardır diyen adam Arapça bilmiyordur. Cahildir kısaca. Onu belirteyim kısaca. Yani bu iddiada çöktü arkadaşlar.